Merhabalar Başak Burcu, nasılsın canım? İnşallah iyisindir. Senin niyetine, kısmetine şöyle çevirdim. Bakacağım canım neler gelecek. Bir gözün yolda kalması var. Birini bekliyor gibisin. E, gözün yolda kalmış, bir pencerenin arkasından izliyorsun yolu. E, aslında uzaktaki insanın e, gelmek istese gelece, gelebileceğini e, bilmiyorsun. Ondan dolayı e, hep bir e, istek, hep bir ona karşı e, duygu yoğunlaşmasından kaynaklı olarak e, bunu sorun etmiyor gibisin, bekliyor gibisin halen. Bir kısmınız için de e, dengeleri değiştirecek e, böyle bir olay yaşayacak gibisin. Çünkü e, sen hep aşağıda kalma, hep fedakar davranma e, olayların var. Böyle elinle durmadan bir şeyleri vermeye çalışıyorsun ama daha sonrasında karşı tarafında artık e, sana daha verici olacağı, manevi anlamda daha verici olacağı, e, bir şeyleri, bir imkanları sağlayacağı bir dönem başlıyor gibi. Bakın tahterevallinin bir yukarısında bu bir kalp, iki kişi birbirini seviyor ama bir kişi daha yukarıda kalmış, bir kişi aşağıda kalmış. Ama bu dengeler değişecek de sıfırlanacak böyle <clears throat> düz bir zeminde iki insan da birbirine eşit şekilde yaklaşacak gibi, ki öyle de olmalı canım yani o ne kadar veriyorsa sen de o kadar vermelisin. Ee, diğer taraftan e, tertemiz e, başlangıçlar var. E, böyle yeni bir sayfa açarsın ya, kendi hayatında dönüm noktası yaratacağın bazı olaylar var. E, bazılarının artık sözlerini dinlemiyor gibisin, kulak asmıyor gibisin. Çünkü moral motivasyonunu bozan bazı insanlar var. Bu bozucu insanların da artık farkına varıyorsun. Seni aşağıya çekmek isteyen. Sağlık anlamında kendine dikkat etmiyorsun gibi. E, bu bir e, beslenme olabilir. Kötü alışkanlıklar olabilir. E, sağlıksız şeylere bağımlılıkların olabilir ya da spor yapmıyor olabilirsin. Yani küçük egzersizlerden bahsediyorum. E, böyle yapacak gibisin. Yani kendini bir düzene oturtacak gibisin. Dediğim gibi bir e, yeni sayfa açmışsın artık. Daha sağlıklı besleneceksin. Kendine için yeni kararlar alacaksın. Belki de bu yaza e, ya da ilkbaharın böyle ortalarına e, doğru e, yeni bir dönüşüm, e, yeni bir fiziki görüntü, yeni bir imaj değişikliği çevrendeki insanlar tarafından fark edilecek gibi. E, diğer taraftan bir el sıkışma olayı var. Bir iş ortaklığı olabilir, bir fikir ortaklığı olabilir bu insanlarla. Birinden fikir almaya çalışıyorsun. Canın yanmış bir durumda. E, çok yakın gördüğün birine gidiyorsun, durumunu anlatıyorsun.
E, bu bir nebze de olsa böyle e, ruhuna e, birazcık e, su serpecek gibi, e, belki de şu dediklerim ruhuna biraz e, su serpecek. E, artık orasını bilemek, kimden nasipleneceğini bilemezsin canım, sen arayacaksın. Diğer taraftan e, oklar var canım. Bu oklar hızlı gelecek haberi gösterir. Bir aracı elinde getiriyor gibi. Sakallı bir insan var. Bu sakallı, saçı da böyle hafif kalkık bir insan. Genç bir insan, sakallı. Burnu biraz e, öne doğru e, belirgin. Alnıyla önü, burnu e, belirgin bir insan. Bundan bir e, laf işitecek gibisin. Bir de yoluna çıkacak gibi bu insan. Yani e, biraz duyguları yoğun bir insan sana karşı. E, yollarına çıkacak ya da yolların kesişecek gibi ama sen de e, önünde durmuşsun, karşılıklı birbirinizi kontrol, e, ne diyelim ona, iletişim kuruyorsunuz, yani sağlıklı bir iletişim kuruyorsunuz. Belki de bir aracın vesilesiyle tanışacak olabilirsiniz canım. Ailenizin içerisinden e, bir insan sağlık problemleriyle uğraşıyor gibi. E, bu süreçte bir yere şifalanacağı bir yere, ama böyle ne denir ona, doğal yollarla e, sağlığına kavuşacağı bir yere gidiyor gibi ya da bir besinle e, karşılaşacak gibi. E, termal yerler oluyor ya canım, e, o gibi yerlere gidecek gibi şifalanacağı, özellikle bel e, ve bacak ağrıları olabilir bu insanda. E, şu aralar sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor özellikle. Her zaman etmeniz gerekiyor ama şu aralar biraz e, yani ufak tefek de olsa e, sorunlar çıkabilir. E, kendi sağlığınızı önemsemeniz gerekiyor. Bir insan elinize tutmuş yüzük takıyor. E, bu sağlıklı bir e, evlilik kurulacağı yönünde olabilir ama bu yeni bir insan gibi hissetmiş. Koltuğunuzda oturuyorsunuz canım. O da gelmiş eline, elinize bir e, yüzük takıyor, bir şey veriyor. Ha, evliler için bu koltuğunu sağlamlaştırmak anlamına gelir. E, diğer insanlardan ayrıldığınız anlamına gelir. Diğer taraftan bir iş anlamında dinliyorsan, e, iş anlamında koltuğunu sağlamlaştırdığın anlamına gelir. Koca bir at var. Şahlanmış size doğru geliyor canım. Bir de şöyle bakalım. Bir bankanın üstünde bir çift var, oturuyor. E, bu e, daha öncesinde yaşadığınız bir durum varsa, e, ilişki anlamında e, çokça yad ettiğiniz güzel anılarınız varsa, böyle birlikte vakit geçirdiğiniz, e, karşı tarafın da aklına geliyor olabilir. Senin de aklına geliyor olabilir. E, ha o tekrar canlanacak olabilir. Hayat böyle değil midir canım? E, kişiler değişir e, ama olay hep aynı, baki kalır. E, o yüzden canını sıkmaya gerek yok. A kişisi gider, B kişisi gelir ama olay hep aynı şekilde.
Ee, senin uzun zamandır gönlüne hitap edecek bir insan çıkmıyor gibi. Ee, hep geçmişte takılı kalmışsın ama e, hayatına bir baş kahraman giriyor gibi. Onu da söyleyeyim Başak Burcu. İnşallah da öyle olur. Çocuk haberi, şifalanmak için çocuk haberi bekleyen bir yere giden insanlar var. Özellikle hurafelere, işte bu çocuk için yapılacak e, batıl inanışlara inanmayın canım. Onu söyleyeyim. Güzelce gidin tedavinizi olun. Allah'tan isteyin canım, kimseye aracı katmayın. Ee, diğer taraftan bir boynunuz bükülmüş ama e, daha sonrasında bu mahzun e, oluşunuz, duygusal oluşunuz karşı taraf tarafından hissediliyor. Başını e, kendine yaslamış bir vaziyette şurada canım. Başını kendine yaslamış bir vaziyette seni teselli edecek. Yani seni bu halinde, bu küskün tavrından e, anlayacak da sana dönecek olabilir. Ama senin hayatını merak eden bir insan var. Kafasını sokmuş sana doğru bakıyor. Sosyal mecralardan olabilir artık. Abone olan elleriniz dert görmesin canım. Allah muradınızı versin. Bir sonrakine görüşürüz.